Soğumun pahadan daha iyi bir şarkı yazamayacağımı düşünüyor Ama ben bir gün yazacağım, eminim <laughs> Kaçıp kaybolmana fırsat veriyor pus Elimden gittin ama içimden geliyorsun Ağzından çıkan kalbime geliyorsun. İşime geliyorken gücüme gidiyorsun Dışım bırak geçmiş diyor, içim gelecek, gelecek diye beklerken içim geçmiş. Hem bu saatten sonra ne için gelecek? Ona desin ki biri, bunun için geçmiş. Sabahın ayrı şer, şerri hayır gecenin. Sabahı görüyorsak geldi ayın eceli. Seviyorken ayrılmak bir garip tecelli. Ayrıyken sevmeyi de bir biz becerdik. Tek tekrar olmayacak sonsun. Olsun nasıl olursa olsun. Ucu bucağı görünmeyen sonsuz Olsun da nasıl olur sonsuz Hava serin mi o aralarda? İçimde cehennemden korular Gönlüm alev alacak kadar kor da Vazgeçmeyi beceremem ki zor olandan Ölsem de yerine birini koymazdım Vazgeçmek zorunda mısın? Az geçsen olmaz mı? Öldürsen de yerime birini doymazdın Konuşamıyorsun madem yaz geçsen olmaz mı? tutsaklık, ölüm dahası var. Hepsi sana ulaşmak pahasına. Ya düşer başım dizlerine, ya da nasip olur bir hasıma. Ödül koymuş zaman başıma, zaten dünyada sayılı aşım var. Bakmayacak gözümün yaşına, nice ölenlerden nice yaşım var. Alalım en başından bir musalla taşında Yaşam ele tek çekmiş tırnağından saçından Tükenmiş neşen de hasretim de acım da Satmış beden yaşam amacından Mustafik bir dağ yamacında Görüyorum her şeyin et tam açımda Bir savunma var doğanın kanacında Denize sudan zarar gelmez kara çığdan Ben yola çıktım ama yol sana çıkmadı ben de sana çıkmaya bu yoldan çıkmadım. Bir kapıyı kapatan birini açar. Sana tüm kapılar kapanır da kalp kapım açık kalır. Güneş sana doğar, sular sana doğru akar. Ay sana vurur sesin gönlümü yakar. Sen ses edince sesinden utanır saka Sen gülünce bitki örtü yalan takar Sen gelirsen siyahından sıyrılır geceler Sen yanımda ol duacın olur tüm secerem Sen gelirsen bir kandile sığar bütün geceler Sen yanımda olursan ben gülerim ecele Göz bebeğim, sen bir ağla gerek kalmaz suya Sen fısılda sağır sultan bile duyar Adamlık öğretir çıkmayacak boya Sen niyet et yeter ki tüm cemaat uyar Orada feryat et, orada bir can ölür. Bir nefes üfle yeter, kuş kaybeder gönül. Ateşin yakar, damla suyu kalmaz gölün. Işığı bir defalı tartal eder gölün. <laughs> Teşekkür ederim.